Temmuz 2023. Şu anda Aşiyan'dayım. Birazdan burada dalış yapacağım. Bakalım neler var. Bu aylarda avcı balıklar az olduğu için kıyılar daha sakin. Akıntı olduğu için 8-10 metrelere kadar ilerleyebiliyorum. Her dalışta önce genellikle kefaller geliyor. Kefallerin arasında az sayıda mırmır da görüyorum. Mırmırlar yeterince büyük olmadığı için avlamıyorum. Mevsim itibariyle kıyılar yeşil bitkilerle kaplı. Kıyı boyunca dipten beslenen kefaller, yüzeyde istavritler ve papazlar var. Daha derinlerden yemli dip oltası ile mezgit tutuluyor. Denize düşmüş bir mobilya. Akşam üzeri istavritler tam kıyıya yanaşıyor. Fakat onları ürkütecek lüferler henüz Karadeniz'den buraya göç etmedi. Aynı şekilde zarganalar da akıntının döndüğü yerde sakince yüzüyor. Daha çok akıntılı yerlerde sürüler halinde denk geliyorum. Diğer balıklardan farklı yapısı sadece dış görünümünden ibaret değil. Fosfor bakımından zengin bu balığın kılçığı da yeşil renktedir.
Ağustos-Eylül aylarında boğaza göç edecek lüferler zargana ve istavritlerle beslenecek. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.